Paralel doğrular var. Paralel doğrular arasından bir açı sorulmuş. EFG. Oraya x diyelim. EFG açısı. Şu açı. Biz istersek burada zikzak kuralını uygulayabiliriz. Tabii kuralı doğru şekilde uygulayabilirsek, tatbik edebilirsek. Şimdi sağ tarafa bakan açıları alıyorum. X'ten başlıyorum. X. Bir sonraki köşeye gidelim. Bir sonraki köşe E köşesi. Burayı pas geçeceğiz. Sonraki köşeye gideceğiz. Orası D köşesi. Buradaki 15 dereceyi alırız. Sağ tarafa bakan açı olarak. Şu tarafa. 15'i aldık. Bir sonraki köşeye gidelim. Burayı pas geçeceğiz. Bunu sola doğru alacağız. Sonraki köşe B köşesi. Bunu da yine sağa bakan açı olarak almalıyız. Bir de 40. Sağa bakan açılar bunlar. Birer atlayarak aldık. Şimdi sola bakanları alalım. Şimdi şu köşeyi sağa almıştık. Bir sonraki köşe şunu sola bakan açı olarak alacağız. 95 derece. Şöyle. Buradan aşağı gelelim. Bu köşeyi atlıyoruz. Diğer tarafa gidelim. 25 derece. Şunu alacağız. Bir sonraki köşeyi atlayacaktık. Burayı atlayınca başka kalmıyor zaten. Şunların toplamları birbirlerine eşit. Yani 95 artı 25 eşittir x artı 15 artı 40. İkisini toplarsak 120. X artı bunları topluyorum. 55. 55'i sola atıp 120'den çıkarırsak bizim açımız 65 derece olur. Aradığımız açı 65 derece.